Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızın konusu Güneydoğu'da P K K'nın son günlerde A K P yöneticilerine yönelik yaptığı saldırıları konuşacağız. E, konuklarımız telefonda olacak. Birisi A K P Batman eski milletvekili Mehmet Emin Ekmen, diğeri de C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Ruşen.
Ee, çok sağ olun. Ee, Mehmet Bey, biliyorsunuz dokuz Ekim ve on Ekim'de e, birisi Van'ın Özalp ilçesinde, diğeri de Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde iki tane A K P yöneticisi öldürüldü. Öncelikle e, bu P K K, birisini zaten P K K üstlendi e, Van'dakini. E, bu saldırı sizce neden başladı?
Evet.
Çünkü geçmişe baktığımızda P K K sivil siyasete temsilcilerine yönelik böyle opera-, e, saldırı gerçekleştirmiyordu.
Ee, doğrusu bu yakın zamandaki saldırılar bu ikisiyle sınırlı değil. Ee, hatırlarsanız Beytüşşebap İlçe Başkanı, K D Gençlik Kolları İlçe Başkanı abisiyle birlikte kaçırılmış ve kendisi öldürülmüştü.
Evet.
Abisi salıverilmişti. Aynı şekilde Hakkari Şemdinli'de milletvekili adayımız e, katledilmişti. E, bu saldırıların e, amacını anlamak zor. Zaten terörün kendisini e, bir e, hangi amaca amaçla terör yapıldığını, şiddet yapıldığını anlamak zor ama e, şu söylenebilir. Geçmişte, yani son otuz yıl içerisinde P K K zaman zaman bazı bildiriler ile e, AK Partili ve diğer siyasetçileri doğrudan e, tehdit eden, hedef alan e, bir takım saldırılarda bulunmaktaydı. Ama bu e, çoğunlukla bir bildiri seviyesinde kalmakta, fiiliyata e, dönüşmemekteydi. Ama bundan yanlış hatırlamıyorsam bir ay kadar önce e, bu sefer K C K ya da P K K değil, doğrudan H P G bir açıklama ile e, bütün AK Partili Kürt siyasetçileri hedef alacaklarını duyurmuştular ve e, bütün bu dört olayı da peşi sıra e, sahiplendiler. Doğrusu e, ben dün şöyle bir tweet attım. doksan e, şehirleri işgal ederek devleti doksanlardaki politikalarına döndürmeye çalışmakta başarılı olamayınca kendileri doksanların politikasına döndüler. Burada iki şey veya birkaç şey amaçlanıyor olabilir. Biri bu seçilen AK Partililer değişik kademelerde görev yapan insanlar. Yani milletvekili adayı, ilçe başkanı, ilçe başkan yardımcısı ya da gençlik kolu. AK Parti'nin örgütlenme modeli dikkate alındığında değişik e, e, temsiliyette insanlara e, sistematik bir saldırı bütün AK Partilileri e, tedirgin etmeye, onlarda bir güvensizlik oluşturmayı hedefliyor. E, ve bana göre P K K kendi e, örgütsel tarihi içerisinde e, bir meşruluk açısından hiç bu kadar sıkışmamıştı.
E, Hendek e, savaşları ve yirmi beş Temmuz'dan sonra başlayan saldırılar kendi tabanında, kendi örgütlülüğü içerisinde dahi yüz belediye ve seksen milletvekili varken yüzde on üç oy almışken bu yeni saldırı dalgası neye hizmet ediyor diye sorgulandı. Ve çok büyük iddialarla yapılan eylem çağrılarında işte örneğin Diyarbakır'da dört yüz elli bin oy alıyorken iki bin kişiyi, Batman'da yüz yetmiş bin oy alıyorken bin beş yüz kişi ancak toparlayabildi. Ve e, aynen kendi ifadeyle eğer Kürtlerden namus, şeref ve haysiyet varsa yarın sokağa çıkmalılar dediklerinde yirmi bin örgütlü e, yapıya sahip oldukları bir ilde bin kişi toparlayamadılar. Dolayısıyla kendi tabanlarıyla çok ciddi bir makas farkı var ve bu bunda muhtemelen şöyle bir endişe hissediyorlar. AK Partili siyasetçiler bu ara dönemde aktif olarak çalışıyorlar ve bu onların kendi tabanı üzerinde etkili bir sonuç doğuruyor. Dolayısıyla bu saldırılarla AK Parti'nin oradaki siyasi faaliyetlerinde e, aktif pozisyondan bir savunma pozisyonuna, bir içe kapanık bir duruma geçmesini sağlamak istiyorlar. İkinci olarak da hükümeti ve devleti e, agresif e, bir karşılık vermeye zorluyorlar. E, bu e, çünkü e, biz e, birkaç vaka yaşadık yirmi beş Temmuz'dan sonra. E, bir hendekler ile bazı şehirleri ele geçirme politikası oldu. Kürtlerin e, hendek kazılan alanları terk etmesiyle e, minimum sivil kaybıyla o süreci devlet yönetebildi. Ardından canlı bomba ve bombalı araç saldırıları oldu. E, orada da devlet bölge halkının ortalama yaşam standardını e, bozmayacak tedbirlerle yetindi. Ağır bir maliyetli de, maliyeti de olsa. E, ve son olarak e, dokunulmazlıklar kaldırıldı. Ancak e, savcılıklar e, bir takım çağrılarda bulunuyor olmasına rağmen henüz herhangi birini zorla e, getirme yoluna başvurmadılar. En son Diyarbakır'da aslında P K K'ya silah bırakma çağrısı amacıyla toplantı yapıldığında bir süresiz açlık grevi ilanı yapıldı. E, devlet bir hafta sonra görüşmeyi sağlayarak o hamleyi de boşa çıkarttı. E, yani aslında P K K'nın ortamı geren, devleti daha agresif ve kitleleri hedef alan e, politikalara yönlendirmeyi amaçlayan e, birçok politikası boşa çıkartılmış durumda. E, son halka olarak e, sistematik bir şekilde AK Partileri hedef alıyorlar. E, doğrusu ben sosyal medyayı takip ediyorum. E, bu her bir saldırıdan sonra H D P'li milletvekillerinin niye tutuklanmadığına dair bir dalga, bir tepki dalgası yükseliyor. E, hükümet buna ne kadar direnebilecek, e, ne kadar e, bu talebi görmezden gelecek e, ben bilemiyorum. Doğru, dolayısıyla bu saldırıların e, yerelde e, Alternatif siyasi kişilikleri ortadan kaldırarak tekelleşmek, ulusalda da hükümeti uluslararası kamuoyu önünde zor duruma düşürecek adımlar atmaya zorlama amacına matuf olduğunu düşünüyorum.
Peki siz Mehmet Bey, bölgede yaşayan ve siyaset yapan bir insan olarak bunun A K P siyasetçilerine, yöneticilerine e, psikolojik etkisini gözlemleyebiliyor musunuz? Yani bir tedirginlik veya ekstra bir önlem, güvenlik önlemi var mı şu anda?
Şimdi dün akşam Diyarbakır İl Başkanı e, şeye bağlandı, N T V'ye, bu e, cinayetten sonra en az üç dört sefer polis ve valinin e, ve jandarmanın kendilerini uyardığını, gerekli tedbirler alınması gerektiğini ifade ettiğini söyledi. Tedbirlerden de yani konuşma içerisinde kastı işte gece dışarıda olmamak filan denildi. Yani eğer bir kör terör birilerini hedef alıyorsa orada AK Parti'nin örgütlenme modelinde her ilçede bine yakın insan var. Mahalle temsilcileri, köy temsilcileri, kadın kolları, gençlik kolları ve bunun yönetimleri. Bunların bir polis ve asker kalkanıyla korunması mümkün değil. Dolayısıyla burada bunun bir tedirginlik yaratmaması düşünülemez. Ancak ve ancak P K K'nın kendi tabanından, H D P'den, B T K'dan, diğer kadın ve gençlik oluşumundan ve sonra da Kürtlerden bu yönde bir tepki yükselirse P K K bu saldırılarından vazgeçebilir. Yoksa devletin, kamu otoritesinin binlerce yöneticiye, on binlerce üyeye sahip bir partinin mensuplarını güvenlik tedbirleriyle koruması düşünülemez yani.
Siz peki işe devam etmez ama bu eylemlerin devam ede, bu ve benzeri eylemlerin devam edebileceğini düşünüyor musunuz yakın gelecekte?
Vallahi ben bunun bir programa bağlandığını düşünmeye başladım. E, eylemlerdeki süreklilik ve seçilen hedeflerdeki çeşitliliği e, göz önüne alınca, e, yani Allah muhafaza tabii ki ama bir süre daha devam edebilir gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Bey, yayınımıza bağlandığınız için, vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Şimdi e, C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ya telefon görüntü e, bağlantısından önce Başbakan Binali Yıldırım'ın bugün grup toplantısında yaptığı konuşmanın bu sözün söz konusu P K K'nın A K P yöneticilerine yaptığı saldırı bölümünü hep birlikte izleyelim.
P K K terör örgütü bugünlerde AK Parti teşkilatlarına yöneldi. Evvelsi gün Özalp ilçe başkanımız, ilçe başkan yardımcımız evinde hanımı ve altı çocuğunun gözleri önünde hunharca katledildi, şehit edildi.
Dün gece, dün gece Dicle ilçe başkanımız kendi iş yerinde alçakça şehit edildi. Hainler şunu iyi bilmelidir. AK Parti sizin yaptıklarınıza pabuç bırakacak bir parti değildir. AK Parti Türkiye'yi bütün bu terör örgütlerinden temizlemek için hükümetimiz tüm kararlılığıyla olayların üzerine gidecek. Sizin tehditleriniz bize sökmez. Sizin tehditleriniz bu millete sökmez. Bu millet bin yıllık tarihinde esaret nedir görmedi. Size mi pabuç bırakacak? Evelallah. Evelallah. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Türkiye bölgede etrafında yaşanan istikrarsızlıklara karşı istikrar adası olmaya devam ediyor. Bir yandan kalkınmamızı, halkımızın geleceğine yönelik çalışmalarımızı sürdürürken bir yandan da P K K, DAEŞ, FETÖ gibi küresel terör örgütlerine karşı amansız mücadele ediyoruz. Amacımız ülkemizin geleceğini karartmaya çalışan mihraklara fırsat vermemek. Allah'a şükür bu mücadelede millet bizimle beraber. Millet diyor ki sonuna kadar gidin. Asla gevşemeyin, sonuna kadar gidin.
Değerli kardeşlerim, ne Doğu'nun ne Güneydoğu'nun ne de yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağının hiçbir karışını bu alçak terör örgütlerine bırakacak değiliz. Vatandaşlarımızın yurdun her köşesine rahatça seyahat edinceye kadar, istedikleri yerde yaşayıncaya kadar hiçbir güvenlik endişesi taşımayıncaya kadar bu mücadele devam edecek.
Evet, Binali Yıldırım'ın bugünkü grup konuşmasında konuşmasının konumuzla ilgili kısmını dinledik. Şimdi telefon bağlantımızda C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu var. Sezgin Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Yani Sezgin, çok sağ olun. Sezgin Bey, çok sağ olun.
Yayınlar saygılar sunuyorum.
Sezgin Bey biliyorsunuz dokuz ve on Ekim'de iki gün üst üste A K P'nin Van Özalp ilçesinde ve Diyarbakır Dicle ilçesindeki yöneticileri öldürüldü. Siz de bugün bu konuya ilgili bir basın açıklaması, yani kamuoyu açıklaması yaptınız kısa. Ee, ve e, Dicle Belediye, e, Dicle İlçe Başkanı Derya Akkert'in, e, Derya Akkert'in e, e, öldürülmesini kınadınız. Öncelikle bu açıklamayı ve bu süreci bize değerlendirir misiniz acaba kısaca?
E, tabii daha önce de e, Şemdinli'de Hakkari Milletvekili adayı öldürülmüştü. Bundan iki hafta kadar önce. E, işte dün de Diyarbakır Dicle ilçesinde e, iki ilçe başkanı e, petrol istasyonunda öldürüldü. Şimdi e, yani bunu e, yani bu şiddet eylemlerini, bu cinayetleri e, yani hangi amaçla olursa olsun, hangi nedenle olursa olsun e, yani alçakçadır. E, siyasetçilere yönelen saldırılar kabul edilemezdir. E, ve e, derhal ama derhal bu yöntemden vazgeçilmelidir. Şiddet, terör, bu yöntemler hiçbir zaman Kürt meselesinin çözümüne hiçbir dönemde yardımcı olmamıştır. Aksine e, toplumu düşmanlaştırmıştır ve onarılmaz yararlar açmıştır. Bunu bir kan davasına e, dönüştürmenin hiçbir mantığı yoktur. Bundan topyekün olarak Kürt halkı en başta en büyük zararı görür. Dolayısıyla bu yöntemi uygulamaya başlayanlar e, derhal ama derhal e, vazgeçmeliler ve bunu uygulayanlar da uygulayanlar da mutlaka ama mutlaka e, cezalandırılmalıdır. E, <clears throat> bunu e, işte bir biçimde hoş görmek, bir biçimde onaylamak, bir biçimde görmezden gelmek de hiçbir siyasetçinin e, şeyi değildir, görevi olmamalıdır. Hiçbir biçimde.
Sezgin Bey, son işte bir buçuk, yaklaşık bir buçuk senede bir çatışma süreci yaşanıyor. Ve çatışma süreci, her çatışma neredeyse her türlüsü yaşandı ve son dönemde de bu işte siyasetçilere, sivil siyaset yapanlara dönük saldırıya başladı. Bu noktaya yani niye böyle bir eylem stratejisi benimsedi P K K sizce? Yani neyi hedefliyor bu siyasi cinayetlerle?
Ya şöyle, yani topyekün savaş dedikleri bir yöntemi uyguluyorlar. Ee, ama biz geçmişte de bu yöntemi gördük. seksenli doksanlı yılların başında da bu yöntemler uygulandı. Ve e, büyük bir e, düşmanlaştırma, e, büyük bir kan davasına dönüştü bu işler ve sonradan da kendi tarihlerinden biliyoruz, tüm bir bakımdan da özür dilediler. Yanlış yaptık dediler. Bu yöntemi uygulayanlar. Ama tekrar bu başa dönmüş olması, aynı yöntemlerin uygulanmış olması, şiddete ve sivil siyasetçilere karşı bu yöntemin sonu yok ve yani gerçekten gerçek anlamda barış isteniyorsa, gerçek anlamda silahsız çözüm isteniyorsa bu yöntemlerden derhal vazgeçilmeli. Eğer biz sivil siyasetin önünü açamazsak, e, yani sivillerin siyaset yapmasını böyle ölümle ve şiddetle e, e, bastırmaya çalışırsak, e, zaten herkesin istediği, yani bazı kesimlerin istediği savaş yöntemleri var, terör yöntemleri var. Bunların ekmeğine yağ sürülmüş olur. Bu kime yarar? Çatışmada ve silahta, şiddette ısrar edenlerin işine yarar. Bir vesileyle. Hem bir taraftan barış isteyeceksiniz, bir taraftan diyalog zemini diyeceksiniz, bir taraftan müzakereler yeniden başlasın diyeceksiniz. Ama diğer taraftan da bu müzakerelerin e, yürütücüleri olan sivil siyasetçileri öldüreceksiniz, tehdit edeceksiniz bir vesileyle. Şimdi nasıl barış olacak Dicle'de, Özalp'ta, Şemdinli'de? Nasıl biz bu sivil insanlarla bir araya gelince gelinecek? Bunların aileleri nasıl bir araya gelinecek olası bir barış döneminde? Elinde silah olmayan siyaset yapan insanlar bu şekilde katledilmesiyle nasıl barış sağlayacağız? Bir vesileyle, bir vesileyle e, çatışma dursa bile bu insanlarla biz nasıl barışacağız? O ülkelerde nasıl barış sağlanacak? Dolayısıyla son derece provokatif, son derece yanlış, son derece kabul edilemez eylemlerdir. Derhal ama derhal, derhal bu yöntemden vazgeçilmelidir ve sivil siyasetçilere yönelmiş her türlü şiddet eylemi sadece o siyasi partiye mensup olan siyasetçiler değil, bütün siyasi partilerde e, siyaset yapan siyasetçilere yönelmiş eylemlerdir.
Siz herhangi bir H D P...
Nitekim, nitekim, nitekim bugün e, gördüğüm kadarıyla aynı e, kınamayı e, H D P eş başkanları da yapmış durumda. Dolayısıyla bu sadece Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanına yönelmiş bir saldırı olarak da kabul etmek mümkün değil bu saldırıyı.
Siz tam onu soracaktım. Yani mecliste veya başka bir şekilde siyasi partinin ortak bir tepki vermesi yönünde bir çalışma var mı acaba? Bilginiz var mı?
Şimdi ben H D P eş başkanlarının açıklamasını gördüm. Genel Başkanımız biraz önce grup toplantısını açarken de en üst dereceden kınadığını ve kabul edilemez olduğunu ve derhal bu eylemden sonlanması gerektiğini ifade etti. Öyle sanıyorum ki mecliste bir ortaklaşma da belki mümkün olabilir yani.
Biraz önce biz sizden önce A K P Batman eski milletvekili Mehmet Emin Ekmen'le konuştuk. O kendisi dedi ki bu cinayetler işte bu H D P vekilinin tutuk, önce gözaltına alınması, hatta belki de tutuklanmasını talebini daha da arttırıyor dedi. Siz bu saldırıların böyle bir sonucu doğurmasını bekliyor musunuz? Yani zaten e, gündemde olan işte milletvekili dokunulmazlıkları konusunda.
Yani ben Mehmet Emin Ekmen'in e, yani bunu yani bu cümleyi kurmuş olmasına doğru bulmam hiçbir biçimde. E, yani işte bir taraftan Adalet ve Kalkınma Partileri, partili e, sivil siyasetçiler öldürecek. Bunun karşılığı olarak da e, H D P'li milletvekillerine yönelecek e, şeyini, e, çağrısını veya düşüncesini evet, hiçbir zaman evet, evet hiçbir zaman hiçbir zaman doğru bulmam.
Çağrı yani öyle bir toplumsal talep olabilir.
E, bize düşen görev e, yani dokunulmazlık veya herhangi bir biçimde e, sivil siyasetçilere dokunacak her türlü e, hukuki veya hukuk dışı şeye yönelmeye karşı durmaktır.
Sivil siyaseti güçlendirmek en önemli şey diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, çok teşekkür ederiz Sezgin Bey katıldığınız için, yorumlarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun size de çok teşekkür ederiz. Bugünkü yayınımızda Güneydoğu'da P K K'nın A K P yöneticilerine yönelik gerçekleştirdiği saldırıları A K P Batman eski milletvekili Mehmet Emin Ekmen ve C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ya konuştuk. Teşekkür ederiz. İyi günler.